Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün kolay mı kolay, lezzetli mi lezzetli, pratik bir çekirdek fasulye yapacağız. Yapımına başlamadan önce üç bardak çekirdek fasulyeyi sıcak kaynar suyla ıslıyorum. Ağzını kapatıyorum. En az iki saat bekletiyorum fasulyeyi. Sonrasında tenceremize yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı alıyorum. Sonrasında bir baş kuru soğanı içine boşaltıyorum. Birazcık kuru soğanın üzerine çok az bir şey tuz atıyorum. Çünkü soğanın üzerine yağla birlikte tuz attığınızda çok lezzetli oluyor. Üzerine iki yüz elli gram kuşbaşı doğranmış etimizi boşaltıyoruz. Ben etleri mutlaka yıkarım. Tekrar tekrar yıkarım. Ondan sonra etimin rengi döndüğü kimi tamam, çok kavurmam yani etimizi. Kavurduktan sonrasına bir de tepeleme salça. İsteğinize göre salçalı severseniz salçayı fazla koyabilirsiniz. Az da koyabilirsiniz. Yani herkesin damak tadına göre o değişiyor. Salçayla eti kavurduktan sonra üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz atıyorum. Üzerine yarım tatlı kaşığı karabiber atıyorum. Fasulyeleri boşaltıyorum. Tekrar söylüyorum. Haşlanmamış fasulyeler. Sadece kaynar suda ıslatılmış. Bir özelliği var bu böyle yapmamın. Fasulyeden rahatsız olan insanlar benim yaptığım gibi pişirin, kesinlikle rahatsızlık o duymayacaklardır. Ne gaz yapacak midede, ne bağırsakta gaz yapacak. Fasulyelerimin üzerine sekiz bardak sıcak su ilave ediyorum. Sonrasında tenceremin ağzını kapatıyorum.
O daha kaynar çıkmadan pilavımı yapmaya başlıyorum. Yaklaşık bir çay bardağı kadar zeytinyağı koydum. Bir bardak şehriyemi koydum. Ha, pirincimi de önceden sıcak suyla yarım saat bekletiyorum. Ondan sonra şehriyemin üzerine biraz pilava atacağım kadar tuzu atıyorum. Herkesin damak tadı farklıdır. Ben bir buçuk tatlı kaşığına yakın tuz attım. Sıcak suda beklettim. Yıkadım. Güzelce nişastasını iyice giderdiğim pirincimi boşaltıyorum şehriyemin üzerine. Şehriyeler pembeleşince. iki bardak pirince bir bardak şehriye, aynı bardakla ölçülerim. Karıştırıyorum birazcık onun yağda pirinçlerimi şehriye ile birlikte. Yarım saatte yemeğinde, pilavında, salatanda hazır olacak şekilde. Yarım saat sürüyor toplamı hepsinin de. Tavsiye ederim denemenizi. Çünkü harika bir yemek oluyor. Tam kıvamında ve lezzetli oluyor. Rahatsız etmiyor. Üzerine dört bardak su boşaltıyorum, sıcak su. Sıcak su boşalttığım için hemen kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. Demlene demlene pişiyor pilavım. Pilav pişene kadar, yemek pişene kadar salatamı yapıyorum. Ondan sonra afiyetle servise sunuyorum. Harika bir yemek oluyor. Tavsiye ederim ki ne denemenizi. Kolay, pratik, lezzetli, tam kıvamında, etle piştiği için fasulyeler acayip derece lezzetli oluyor. Yanına salatamızı yaptık. Servise hazırladık. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın lütfen. Hepinize teşekkür ederim. Deneyenlere de teşekkür ederim.